Hepinize selam arkadaşlar, ben İmam Dağ ve bugün sizlerle birlikte Türkiye'de yasaklanmış en saçma reklamları izleyeceğiz, tepki vereceğiz. Daha fazla aşağıdan video beğenebilirsiniz, sağ takım sağ takım olabilirsiniz. Başlayalım fazla uzatmadan, bakalım ne olacak. Baklava. <laughs>
Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz? Ha? Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin, baklavanın altı kısmı damağına yapıştıracaksın, yavaşça ısıracaksın, ısırınca hış diye bir ses çıkacak, afiyetle yiyeceksin. Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi Hasırcı'dan alınır.
Hasırcı İnşaat. Ayrıntılı bilgi eval.com.tr.
Buna tepkim şu, Hasırcı Aslı Emlak'tan reklam almak istemiş ama baklavaya dönülmüş. Yani çok saçma bir reklam. Hiç de görmedim. Hiç televizyonda görmedim bu reklamı. İyi ki de görmemişim. Psikolojim bozuldu yemin ederim. <laughs> Ya sabır yazın.
Ah be babaannesi, ne yaptın?
Oha, ninja bebek.
Aç, doldur, bağla, bırak. Çöpü Koroplast'la at.
Çocuklar bilebilir. Çöp torbası Koroplast'ın işidir.
Çöpü Koroplast'la at.
Koroplast, Türkiye'nin bir numarası.
Yorum yok. Ninja bebek çıktı, ne yapayım? Buyurun.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi.
Bu reklama çok uğraşmışlar mıdır acaba?
Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Kuş gibi uçma Fırat'tan şaşma yazık olur. Sakın ha.
Tesisatın ve tesisatçının dostu Fırat Gri Boru.
Döşeyelim abi.
Adamdaki tepki gördünüz mü? Böyle durdu. Neler oluyor acaba diye oradaki adam durdu. Hacının şalgamı.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, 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 diridip dap dap, diridip dap dap. Oh, dünya varmış.
Ya sabır Allah.
Hacının şalgamı içen bilir.
Yemin ederim var ya, bu reklamlar iyi ki yasaklanmış ya. Vallahi yemin ederim var ya, insan psikolojisini bozar bu reklamlara. Hacının şalgamı. Mesela Türk. Ya sabır Allah. Neyse arkadaşlar, bu kısa bir video olsun. Kısa bir videoydu. Umarım videomu beğenirsiniz, daha fazla hoşuna video beğenirsiniz. Şimdi hoşça kalın. Bay bay. Her zaman video geliyor. Her zaman video çekmeye çalışıyorum. Video beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.